Mesela yayın izlemiyorum çok fazla ama izlediğim yayınlar genelde I R L oluyor. O yüzden e, ben en çok bu kategoriyi merak ediyorum. Yani her ne kadar e, diğer oyunlarla çok iç içe olsam da I R L benim en çok merak ettiğim kategori.
Ben I R L'in sonucunu biliyorum ve çok şaşırdım.
Diyorsun.
Evet. O yüzden e, hemen V T R'ye geçelim.
Kendi karakterimi yapıp bunu koyayım mı müzik?
Güney'i sevmezmiş bilmem neymiş. Hayvan kafasını eğiyor. Bir git öp onu be. Ulan o kadar C G I yapmışlar. Git öp be. Evet.
Killa Hakan gülüp gülüp çıkarana kadar şey diye böyle abi Killa Hakan işte hani kaç senesi var falandı böyle. Sonra şey oldu böyle bir anda. Ne? <laughs> Gülüp gülüp mu?
Sen misin lan bana bak. Hep böyle deli, bak, Zaten öyle yaptım. Bak deli rolü yaptığın zaman, çıldırdığın zaman o çocuğu korkutma şansın var. Çünkü
kendini yumurtlasın.
Hello geldi gidi gidi. Annen nasıl iyi mi ki? Canım çekti gibi gibi. Yaptın akşam iki iki. Yenir burada leblebi at ağzına.
Kafayı artık vurmasam mı kanka? Ben hemen geliyorum.
Evet, e, yılın I R L yayıncısı ödülünü vermek üzere Burak Satıboğlu alalım buraya. Merhabalar.
Merhaba herkese, iyi akşamlar. Beğeniniz, e, yorumlarınız, donate'iniz bol olsun efendim. Pelin BAYNAZOĞLU.
Salak. Ben de ağlarım öyle yaparsam.
Kusura bakmayın. Biraz şeyim de şu an. Yani ne yapacağım şimdi? Hiçbir fikrim yok. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, teşekkür etmek istedim. Çok fazla isim var. Ee, öncelikle kendi aileme, erkek arkadaşımın ailesine çok teşekkür ediyorum. Çok arkamda durdular. Yaptığım şeylere belki de kimi insan e, çok garip derdi onların yaş grubundaki ama her zaman beni anlayışla karşıladılar. Batuhan'a çok teşekkür ediyorum beni bu maceraya sürüklediği için. Ee, sabahtan akşama kadar bütün bir yayını modlayan ekibime çok teşekkür etmek istiyorum.
Ama en çok izleyicilerime teşekkür etmek istiyorum. Beni sevmenizden öte, beni saydığınız için, dinlediğiniz için, fikirlerime önem verdiğiniz için çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, ve son olarak Kasım ayında otuz dokuz tane kadını kaybettik. otuz dokuz tane kadın katledildi. Bir kadın olarak bizim istediğimiz tek şey yaşamak. Yaşama hakkımız haricinde hiçbir şey istemiyoruz. Bütün güçlü kadınlar için alıyorum ödülü. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrikler. Evet, Pelin'i bir kere daha tebrik ediyoruz. Şimdi herhangi bir ara vermiyoruz ama ufak bir videomuz var. Hemen o videoyu ekranlara getirelim. Geri döndüğümüzde yılın yükselen yayıncısı ödülüyle yeniden buradayız.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Anime çizgi film mi? Anime, bir dakika, bir saniye. Hayır yani çizgi ama yani çizgi
Benim
diyebileceğimiz iki ödüle geldik.
En başından beri en heyecanla beklediğim ödül Yılın Kadın Yayıncısı ödülü. Hmm. Ee, Chris şeyden programdan önce dedi ki en uzak olduğum konu bu dedi.
Öyle bir şey demedim.
Evet öyle dedin. Dedin en uzak olduğum bu kategori bu dedin. Kadın, kadınlarla neden bu kadar uzaksın?
Şu an bitti. Chris bitti şu anda.
<laughs> O zaman V T R'mizi izleyelim. <laughs>
Ya şaka gözlüğü değil bu, şaka gözlüğü değil. Kendi gözlüğümü, önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum öyle olduğu zaman.
Hadi gel öldür, hadi gel öldür.
Nanik, nanik, nanik.
Oynarız lan. Arkadaşlar elimizde maalesef sevgi kalmadı. Bitti. Of of!
Öf.
Komünizm parayı bulana kadar, feminizm kocayı bulana kadar, ateizm uçağa binene kadar.
üç I Q'lu insan cümleleri bunlar arkadaşlar. Kurban olayım yapmayın ya.
Evet, Bodrum'dan çık derken aslında görevi takip etmek gerekiyor.
Allah'tan görmedim. Ne oldu? Klip alır mısın? Çok riskli şeylerin...
<laughs>
Evet, çirkin şakalarla senin üstüne geldik. O yüzden hadi söyle tahminini.
Fark ettim. Yani ee, evet birazcık dikkatli alabilir.
Dikkat dağılır belki.
En çok e, Pqueen ile Mia Fitz'in ünlü olduğunu biliyorum.
Evet.
Ama yani özellikle I R L konusunda da bugün ödül alarak şaşırttığı için sanırım tahminim Pelin'den yana olur, olurdu.
Hmm. O halde e, ödülü vermek üzere Intel Meta Pazarlama Direktörü Pınar Dülgerler.
Aa, Pınar Hanım burada olmadığı için ödülü vermek üzere Monster Notebook Türkiye'den Cem Çerçioğlu ve Alper Arın'ı sahneye davet edeceğiz.
Ha. Ha? Merhabalar.
Evet.
Sen konuş. Yaklaşık yirmi, biz Alper'le bu arada liseden de sıra arkadaşız. yirmi beş yıldır böyle ayrı gezmediğimiz için bence sen söyle, ben de ödülü vereyim.
Söyledim sana buraya gelmek istemedim ama.
Tamam, yapacak bir şey yok artık.
Neyse, taktırdık.
Laurel'le Hardy gibi olduğumuz için.
Bu arada e, özellikle kadın gamerlar konusunda mesela Türkiye'nin de oralara yaklaşmasını istiyorum. Yapılan araştırma şunu gösteriyor. Dünyada
Çok özür dileyerek birazcık daha mikrofona yaklaşmanızı rica edebilir miyiz?
tabii e, yapılan araştırmalarda dünyadaki kadın gamer oranı ortalama yüzde elli altıya kırk dört. Dolayısıyla gittikçe bir balans var ama Türkiye'de bu rakam biraz daha düşük. Dolayısıyla kadın gamerların ülkemizde de artmasını ve bunu da kadın influencerların ciddi anlamda ileri taşımasını bekliyoruz Monster olarak. Yılın kadın yayıncısı. Buyurun.
Pelin, Pquen BAYNAZOĞLU.
Ben hala titriyorum da. Kemal gelsen al istersen çünkü senin <laughs> video çıktığı için. Ee, öncelikle kategoriye aday olan bütün kadınları e, tebrik etmek istiyorum. Sizlerle birlikte bu işi yapıyor olmak zaten muhteşem. Sizlerle yan yana aday oluyor olmak bile. Ee, geçen sene birisi söylemişti. İşte ödüle aday olmak zaten ödüle layık olmaktır. Bence çünkü bu ödül hepimizin. Çok teşekkür ediyorum. Yani az önce <laughs> teşekkür ettiğim herkese tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun. Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Ay dur gitme ya.
Çok sağ olun.
Gitme. <laughs> Muhabbet edeydik.
Durayım mı burada? Burada mı kalayım? <laughs> Yılın erkek yayıncısı. <laughs>
<laughs> Şey söyleyeceğim. Bu gece e, iki farklı kategoride ödül alan ilk yarışmacısın.
Aa, evet öyle bir şey oldu. Neyse bilincinizi yerim artık.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu arada I R L kategorisi için de söylemeyi unutma, onu da söyleyeyim. Ben burada dursam olur mu? Ee, I R L kategorisinde de aday olduğum isimler Twitch Türkiye'nin en büyük isimleri. Ee, sizlerle de aday olmak müthiş, e, müthiş bir duyguydu. Tekrardan çok teşekkür ederim herkese. Abla bu arada unutmadım. Seni çok seviyorum. Çok sağ ol.
Evet, iki ödül alan Queen'i, Pqueen'i tebrik ediyoruz.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.